Elbisem New Arrival, stylingimi Haçkan Yıldırım yaptı. Makyajımı Ali Rıza Özdemir, saçımı da Serkan Yıldırım yaptı. Mücevherlerimi de Mesika. Teşekkür ediyorum.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın başarılı oyuncusu Afra Saraçoğlu'nun kamera arkası özel bir videosu geldi arkadaşlar. İşte o görüntüleri sizlere aktarıyorum. Ödül gecesinde katılan güzel oyuncumuz Afra Saraçoğlu kıyafetlerini anlatıyor arkadaşlar. İşte o görüntüleri sizler için paylaştım. Birkaç saate dizimizin yeni görüntüleri gelecek. Bizi takipte kalın. Kanalımıza hala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı ve sorularınızı seve seve okuyup arkadaşlar yanıtlayacağım. Videomuzu beğenmeyi de sakın unutmayın. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum.
Dizi Haberleri.